Dışişleri Bakanlığı İngiliz yayın kuruluşu B B C'yi P K K terör örgütünün yazılı ve görsel propagandasını yapmakla suçladı. Kanıt olarak da kanalın dün yaptığı bir yayını işaret etti. Bakanlık tarafından yapılan yazılı açıklamada İngiltere dahil olmak üzere Avrupa Birliği ülkeleri tarafından terörist niteliği tespit ve teslim edilmiş olan bu yasa dışı örgütü bir başka terör örgütüyle mücadele eden masum bir örgütmüş gibi göstermeye çalışan ve P K K'ya katılımı teşvik eden bu yayın hiçbir şekilde kabul edilemez denildi. Söz konusu yayının Birleşmiş Milletler ve Avrupa Konseyi kararlarını ve terör mağdurlarının haklarını ihlal ettiği, bunun bir suç olduğu vurgulandı. Açıklamada P K K'nın sadece son bir ayda altmış dört insanı katlettiği, üç yüz elli kişiyi yaraladığı, on altı kişiyi kaçırdığı, demir yolları ve barajlara sabotajlar yaptığı, ulaşım altyapılarına ve araçlara saldırdığı bilgisi de paylaşıldı. B B C'nin İ R A hakkında izlediği yayın politikasını P K K terör örgütü için de uygulaması beklenir denildi. B B C'de yayınlanan J R Gol imzalı haberde P K K'lı kadın teröristlerin IŞİD'e karşı mücadele ettiği öne sürülüyordu.